Herkese selamlar. Biz yine Malezya'dayız.
Selamlar.
Kuala Lumpur'dayız. Burada devasa büyüklükte bir teknoloji AVM'si var. Muhammed'le onu gezeceğiz. Hazırda 14'ler tanıtıldı.
Doğru. Aynen, hazır 14'ler tanıtılmışken hem bir bakalım PlayStation fiyatlarına falan. Girişimiz burası.
Bu ana girişi, birkaç tane de farklı girişi var buranın. Böyle.
Böyle kocaman bir AVM. Ya bizim aynı Sirkeci'deki Doğu Bank'ın ama bunların hepsi resmi mağazalar. Tam böyle girişte karşıda PlayStation'lar var. Sony'nin standı var. Gidelim biz aslında asıl geliş nedenimiz Apple'lara bir bakalım önce.
Güzel oluyor.
Apple'ın böyle kendi mağazasını biz bulamadık Malezya'da. O yüzden galiba yok.
Yokmuş galiba.
Böyle, resmi Apple Store'lar var ama yani Apple Store olarak değil. Aynı bizdeki şey Troy'lar gibi. Ya da şurada DJI var. DJI mi çeksek?
Önce DJ'yi çekelim.
Önce DJI'yi çekelim ya. Şu hazır şey Mini 3 Pro yeni çıktı ya. Ona bakalım. Aha da DJI Mini 3 Pro. Kaç paraymış bu? Hemen bakalım. Şimdi en dolusu 5200 ringitmiş. Bakalım hemen 5200 ringit çarpı 3.96 desek 20.600 lira. En dolusu ama.
Türkiye'den çok daha.
Türkiye'den çok daha ucuza geliyor. Çok iyi. Çok iyi fiyat. Aa, şey var burada. FPV'si var. Bu da 5300.
Bu benim hayalim.
Evet, 5300 ringitmiş çarpı 3.96 desek bu da 21.000 lira. Ah, paket var.
Şu an bizim elimizdeki, biz bununla çekim yapıyoruz şu anda.
Evet. Evet.
Bu ne kadarmış?
Bu da 2169 ringitmiş. Hani bana 3.96 desek. Oo.
Bu daha pahalıya geliyor.
Böyle 18.50 desek 464 lira. Türkiye'de daha ucuz bu.
Türkiye'de daha ucuz bir de
Burada daha büyük baba drone'lar var. Mesela Mavic 3 var. Bu demo mu? Bu demo değil. Az önceki demoydu da bu demo değil. Bu ne kadarmış? Hemen bakalım. Bu da 12.399 ringitmiş. Çarpı 3.96 desek bu 49.000 lira. Bunun Türkiye fiyatını bilmiyorum. Kenara köşeye yazarız bunu. Air 2S var. Bu ne kadarmış? Bu da 5799 ringitmiş. Çarpı 3.96 desek. Yani bu da 23.000 liraya falan geliyor.
Türkiye.
Şimdi solda Apple vardı. Biz buraya daha önce gelmiştik. O yüzden gel çıkalım Apple fiyatlarına da bakalım. Burası şey ya, tam böyle kredi kartını bırak git yani.
Şurada MSI var.
Aynen, burada MSI var. Şimdi iPhone 14 elimizde şu an. Bu neymiş? iPhone 14 128 GB'lı 4200 ringitmiş. Hem cihazı kullanalım hem şey 4199 ringit çarpı 3.96 şu an güncel kur. 16.628 lira yapıyor. Bence Türkiye'dekinden çok daha ucuz. Artı 3500 lira kayıt parası desek yani 20.130 lira gibi bir şeye geliyor. Yani şey videoları var ya, Malezya'ya gel tatil yap, Apple'ı bedavaya al, tam olarak o. Mesela 14 Pro var.
14 Pro ne kadarmış?
128 GB bu da.
128 GB. Aynen 5299 ringgit çarpı 3.96 desek bu da 21.000 liraya geliyor. Artı 3500 lira da buna kayıt ücretini eklesek bu da 24.484 liraya geliyor. Türkiye fiyatlarına tam bakmadım ama bakın geldik serinin en babasına 14 Pro Max 128 GB yine 5700, oy yazamadım. 5000
Heh.
bozuldu telefon. 5799 ringgit çarpı 3.96 desek 22.964 lira artı 3500 lira da kayıt ücreti desek 26.500 liraya geliyor 14 Pro Max.
23.000 hatta. 128 GB.
MacBook Air var burada. 5499 ringgit, 5499 ringgit çarpı 3.96 eşittir dersek 21.776 lira yapıyor MacBook Air. Burada iPad Pro var. 12.9 inç. Bu da bunun ne kadarmış? 5899 ringgit çarpı 3.96 desek ya bu da 23.300 liraya geliyor. Bunlar da benim bildiğim kadarıyla kayıt ücreti yok. iPhone'lardan da bu kadardı. Şu aşağıda ben Samsung mağaza, Huawei mağazası var. Gel Huawei'ye bakalım. Ya da şurada MSI var. Gel MSI bilgisayarlara bakalım. Burada da bizim bilgisayarımızın markası olan MSI var.
MSI'yi çok seviyoruz.
Aynen. Şimdi burada ne var? Ben bilgisayardan çok anlamıyorum ama yani şöyle bir kabaca özelliklerini yakından gösterirsek, hatta şu an kampanya da varmış. Şimdi bu bilgisayar ne kadarmış? 3199 ringgit çarpı 3.96 desek, yani şu özelliklerde olan 12.668 TL yapıyor.
Bu özellikle olanlar var. 16 GB RAM.
3399 çarpı 3.96, yani şu özelliklerde olanlarda 13.460. Hadi bak. Ya burada çok pahalıları var. Bu neyse artık onu bilmiyorum ama.
Şurada bir tane vardı 24.000 şeydi öbür nerede?
Bu.
Bu mu? Aynen 20.000. Şuna bakın.
En pahalısı bu şu an.
Bak bu kadar özelliğe rağmen fiyatı ne kadar?
Bunun fiyatı 20.999 ringgit çarpı 3.96 dersek, ya bu bilgisayar şu an 83.000 lira.
83.000 lira. Özellikler de bunlar.
Bir pahalısı da var burada. 22.000 ringgit. 22.000 ringgit çarpı 3.96 dersek tam olarak bu bilgisayarın fiyatı da 87.000 lira.
Şu özelliklere ait olanlar.
Bir kere ne diyor? 2 TB RAM'i varmış. 2 TB SSD'si varmış.
SSD.
Artı ekstra da SSD takılabiliyormuş. 64 GB RAM'i varmış DDR5. Ben bir bunları biliyorum. Bir de RTX 3080 var.
Ekran kartı var.
Bu da şu an dünya üzerindeki en güçlülerden bir tanesi. Bir de i9. Yani güzel bir bilgisayar bu.
Ay, ne kadardı? 87.000 lira.
87.120 lira. Ama Türkiye fiyatına bakmam lazım bu. Karşıda Sony var. Bir de Sony'ye gidelim.
Malum PlayStation 5 çıkalı bayağı alıyor ama stoklarında sürekli bir problem var. Bunlar 5 için. Mesela bu kaç paraymış? 369 ringgit çarpı 3.96 dersek 1460 liraya gibi bir ücret yapıyor. PlayStation 5'in şeyi. PlayStation 5 biz az önce sorduk. Burada da yokmuş bu arada. Burada kulaklıklar var. Ne olduklarını dedim ki ben çok oyundan anlamam ama en pahalısı bu. 1300 ringgit.
110 H9.
1300 çarpı 3.96 dersek 5150 lira gibi bir ücreti var bu kulaklığın.
Evet.
Dur bir soralım bakalım. Hello lady, PlayStation 5 how much?
2769.
2 7 6 9.
769. Yeah.
2769 ringitmiş çarpı 3.96 dersek 11.000 lira gibi bir şey ama burada da stokta yokmuş. Thank you. Burada da stokta ne yazık ki yokmuş. Başka ne var? Aa, şu köşede Samsung var. Şimdi Samsung'un son amiral gemisi orada. S22 Ultra. Yani bu arkadaş oluyor kendileri.
Çok güzel fotoğraf çekiyor bu.
Evet.
Biz denemiştik.
Bayağı iyi. Şimdi bunun bu ne demek bilmiyorum. 12 GB artı 512 GB.
RAM falan olabilir mi?
RAM olabilir. Kaç paraymış? 5899 ringgit çarpı 3.96 dersek 23.360 lira gibi bir rakam yapıyor. Türkiye fiyatını bunun hiç bilmiyorum. Sonra yine Watch 4 var. Akıllı, uy. Komple tezgahı aldım. Akıllı saat. Bu kaç paraymış?
1299.
Ha.
Hatta şey 46 milimetresine bak.
Evet, 1399 çarpı 3.96 dersek 5540 lira.
Bir büyük olanı aynen.
Bunun da Türkiye fiyatını bilmiyorum.
Küçük olanı da.
Sonra normal S22 var.
Çok güzel ya. Hemen Apple'cıyım.
Bunun da yine 256 GB'ına bakalım. 3699 çarpı 3.96 dersek bu da 15.705 lira. Türkiye fiyatlarından ucuz olduğuna eminim.
Çok ucuz ya.
Mesela şurada girişte şeyler var.
Ay, katlanabilir telefon var.
Gel, onlar girişteydi zaten onun için. Ya biz bunları Kore'de de görmüştük. Bunlar çok güzel ya. Yani ben bunlara bayılıyorum. Çalmıyorum valla. Sorry.
Ha, ha, okey.
Thank you.
Ha, thank you. Şimdi bunun da 500, o bu pahalı ama. Bu 7000,
7299 ringgit.
bu 7299 çarpı 3.96 dersek bu 28.900 lira. Bu Türkiye'de var mı şu an onu tam bilmiyorum ama bu çok güzel bir cihaz ya. Yani şöyle şimdi bu böyle katlandığı zaman da burada da telefon var. Yani bu ekranı da kullanabiliyorsunuz. Aynı şekil. Daha sonra açtığınız zaman
Ben bunu maket sandım az önce. Ya çok iyi, tablete dönüşüyor resmen.
evet. Bunun bir de küçük katlanımı da var.
Kore'de bütün neredeyse teyzelerde bu telefondan vardı.
Evet.
Bunun fiyatı ne kadar?
Şimdi bunun yine en üstü 4899 çarpı 3.96 dersek 19.400 lira ama bu da çok güzel.
4800 en üst paketi 4899.
Aa, bu da mı? Ha yok. Bu da mesela böyle komple kapandığı zaman bu tam ekran olmuyor ama şurasında sadece küçük bir şekilde işte bildirim ekranı var sadece. Açıldığı zaman normal. Ama şu arası çok rahatsız edici bence. Ama şey olarak güzel ya. Mesela, ama şu orta hissiyatı biraz garip böyle. Yani böyle tık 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 sürekli eliniz takılıyor. Ama güzel. Bunun fiyatları da bu kadardı. Thank you.
Thank you. Xiaomi'ler ama Xiaomi değil.
Gel şurada Oppo mağazası var. Bu dediğim gibi Oppo'dan ben hiç anlamıyorum ama burada da en pahalısını bulmaya çalışıyorum. Büyük ihtimalle şudur. Çünkü böyle buraya koyduklarına göre. Aa, o kadar hafif ki.
Ya.
Tabii bir tutsana.
Aa, harbiden öyle. Maket gibi.
Ama gerçek. Mesela bu ne kadarmış? Hemen bakalım bunun da fiyatına. 2399 ringgit çarpı 3.96 dedik mi? Bu 9500 lira gibi bir fiyatı var bunun. Ama bu çok... Bunlar ne kadar şey duruyor. Ama ucuz oldukları için yani. Fiyatlar ucuz olduğu için.
Aa bak bu çok pahalı mesela 5000 bu.
Ama bu da aynı.
Hafiflikte.
Evet.
Bu 5000.
Büyük ihtimal ama şey bunların kasaları plastik olduğu için
5000. O zaman kırılmaz.
yok kırılır işte premium değil. Bu da 19.000 lira gibi bir ücreti var bunun da. Thank you. Ortada kaldık. Hadi üst kata çıkalım. AVM'nin ikinci ve üçüncü katlarından sonrası şeye başlıyor tamamen. Daha böyle tam bizim şey işte Doğubank Sirkeci modeline giriyor.
Tamirciler.
Çünkü bunların hepsi normal ufak dükkanlar. Bu şekilde başlıyor. Ama ilk giriş katındaki hepsi resmi distribütör gibi düşünülebilir. Mesela burada Xiaomi'nin bir mağazası varmış. Ama alt katta da vardır. Hemen gel şu Xiaomi'lere de bakalım.
Xiaomi'ler çok güzel. Mesela bu 1000 ringgit.
1000 ringgit yani. Bunu aklımdan hesaplayabilirim.
4000 lira.
4000 lira. Bunların premiumları hangileriydi? İşte kesin budur. 2000 ringgit, 8000 lira.
Gitgide pahalılaşıyor. Bu 3000 ringgit.
Hissiyatı nasıl?
Bu güzel ya. Bu premium bir kalite veriyor. Mesela arkada da var. Arkada da Xiaomi'nin tabletleri var. Ay, ilk defa görüyorum Xiaomi'nin tabletini. Ya bu da öyle çok da pahalı da değil yani. 1650 ringgit. Bir de 256 GB. 1650 çarpı 3.96 dersek 6500 lira gibi bir şey yapıyor. Bence fiyatları iyi ya. Buralarda böyle yani, buraya düştüğünüz zaman buraya gerçekten geçmiş olsun ya.
Geçiyor.
Yani Honor nerede? Aa gel, Honor üst katta. Gel. Honor'a da bakalım. Honor Türkiye'de tam olarak var mı onu bilmiyorum. Ya illaki vardır da. Ama şey olarak var mı onu bilmiyorum. Böyle resmi satıcısı falan var mı onu bilmiyorum ama. Bu arada Honor da ucuz değilmiş ha. 3700 ringgit. Kameraya bak.
Kamera şey lens gibi ya kocaman.
Ocak gibi.
<laughs>
Özellikle bu 256 GB'lıymış. Kaç para yapıyor yani?
Magic Pro. Magic 4 Pro.
Evet. 3699 ringgit çarpı 3.96 dersek 15.000 lira gibi bir rakam var.
Bu arada özellikler de bunlar.
Evet. Honor 70 var.
Bu 2000 ringgit, 8000 lira.
Yalnız çok güzel duruyor ha.
Şey Samsung gibi dışı.
Duruş falan çok iyi.
Aa, Sony'ymiş şeyde. Kamerası Sony.
Vlog kamerasıymış. Yani burası da böyle. Burada gördüm ben mesela. No Name miydi adı neydi unuttum şimdi de. Şu arkada gel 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 gel.
Evet, normal.
Burada. Bu hayır hayır bu. Bu. Ha, Nothing Phone, Nothing Phone pardon. Bakın arkasına. <laughs>
Tam diyor. Şimdi göründü, evet.
Çok iyi değil mi?
Ne kadarmış bunun fiyatı ve özellikleri?
Bu pahalı ama çok da ucuz ama aynı iPhone yani.
Ama özellikleri çok iyi gibi. Ben çok anlamadım ama.
İşte şöyle tanıtım ekranı var. Böyle arkaları çakıyor makıyor bir şeyler oluyor. Bir kere çaktı o kadar.
İlginç.
Bu ne kadarmış? En pahalısına bakalım.
20. Ha.
2699 çarpı 3.96 dersek 11.000 lira gibi bir rakam yapıyor. Burada Nokia'nın telefonları var. Ben bunu ilk defa görüyorum. Nokia'nın böyle bir akıllı telefonu olduğunu. Ve Android bu. Yani şey değil.
Özelliklerine bakalım.
Nokia bir ara kendi şeyini çıkartmıştı ya. Ve fiyatı 600 ringgit. 599 ringgit. Yani 3.96 dersek bayağı 2400 lira. 2400 lira gibi bir ücreti var. Bu daha pahalı da bu maket. Bunu oynayamıyoruz. Bayağı var ama ya Nokia'nın. Bakın şöyle bir telefonu var Nokia'nın.
Bayağı eskiden elimdeki telefonla
Evet, hissiyatı da öyle ama.
ve eski Samsung'lar.
360 ringgit. 400 ringgit. Burası da böyle. Ha şurada gel Vivo var. Gel Vivo'ya da bakalım. Şimdi buraya böyle X80 yazdıklarına göre bence amiral telefonu X80. O da şurada.
Tam da ortada.
Ha, tam da ortada. Oo. Bu Zeiss ünlü bir markaydı benim bildiğim kadarıyla. Ona masaya da vurdum. Bu ne kadarmış? 5000 ringitmiş bu. Çarpı 3.96 dersek 19.700 lira. X80.
Pro.
Sonra burada var. Bu Vivo bizim miydi sponsorumuz? Kimin sponsoruydu ya? Birinin futbolda sponsoruydu da unuttum şimdi. Az önce dedim ya Vivo nerenin sponsoruydu? 2022 Katar Dünya Kupası'nın sponsoru.
Bizim değilmiş. Burada Asus var.
Bizim değilmiş. Ha, Huawei var burada. Yine bir ızgara gibi şurada bir telefonunu gördüm ben onu. Aa, ilk defa görüyorum. Huawei'nin de katlanılabilir telefonu varmış.
Aa, ben de ilk defa gördüm.
Hem de şurasına bak.
Çok tatlı.
Ama bu maket. Bunun gerçeği yok mu?
Bu gerçek olabilir mi?
Ha, bu gerçekmiş be.
Acaba? Bence sadece dış özellikleri var şu an. Aa, gerçek.
Gerçek işte ya. Kaç paraymış? Şimdi Premium Gold diye bir rengi var. 512 GB. 7200, 7299 ringitmiş.
Netlemedim bir saniye.
7299 ringit çarpı 3.96 dersek 28.000 lira ama ilk defa görüyorum ben bunu. Huawei'nin böyle bir telefon olduğunu ilk defa görüyorum.
Katlanabilir.
Evet. Ya Huawei'nin bence en iyi saatleri çok iyi ya. Ben Huawei'nin saatlerini kullanmıştım. Oradan biliyorum. Başka ne var?
Mesela o aynı saati ne kadar? Watch Runner var burada.
Watch GT Runner. Aslında ben kendi kullandığım saati görseydim o da şu arkada, gel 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 boş ver onları. Heh. GT3 Pro ben bunu kullanmıştım. Şimdi bunun 43 milim olanı ne kadarmış? 2300, 2399 ringgit çarpı 3.96 dersek 9500 lira. Çok pahalı.
This one, 1399.
Yeah, I know, I know.
Yes.
I know. Ha, bu white ceramikmiş. Ha, pardon. Asıl şu 1399 ringgit. Ha, pardon, 1399 çarpı 3.96. Ha, 5500 lira şimdi oldu. Huawei'nin böyle bir cihazı daha var.
Aa, telefon.
Turn down.
Evet.
No. Ah, yeah.
Aa.
Aa.
Then until finish. Yeah, this.
Oo.
Then for open like this.
Wow.
Aa.
Wow. Böyle cüzdan gibi. <laughs>
Aa.
Bayağı cüzdan gibi bir telefon.
No, this one button for open.
Ne, I know, I know.
Yes. And
Very light, small, thin.
Yeah. <laughs>
wow. Bu ne kadarmış? Böyle garip bir telefon ve adına bakalım bunun. Mate XS.
Bu bir Mate XS2.
799.
D.
7999, 8,000.
7999 ringgit çarpı 3.96 dersek 31.000 lira gibi
8000 çarpı
The best part,
bir şey.
32.000 lira.
see, wait, I show you. Here. First you open the camera.
Yeah.
For this one back camera, right?
Yes.
Aa.
So you can press this one. See?
Aa.
Wow, çok iyi.
<laughs> Çok iyi. Yeah.
<laughs> Çok iyi.
So like this.
Aa. Yeah.
Çok iyi. Anında çeviriyor.
Evet.
See the camera also clear.
Oo.
Oo, big, big cam.
Wow.
Aa, küçülttün.
Yok, Pro.
Pro.
Şey.
Go the front also clear.
Yeah.
Here front, here, wait, no.
Ha, biz Pro'yu aldık onun için.
Auto, this one turn.
Yeah. Oo.
Wow, very nice.
Ne güzel oluyor.
Çok iyi.
<laughs> Wow.
<laughs>
So you can slide.
Ha, yeah. Okay.
Thank you.
Put back, okay.
Thank you.
Thank you. Have a good day.
Very easy.
İşte bu DJI Avata. Bu yeni çıktı. En son çıkan drone da hiçbir yerde daha şeyini göremedim ya. İnşallah burada vardır. Yok maalesef yani sadece burada kutusu var. Hello. Burada sadece kutusu var.
Avata ne kadarmış?
Bunun açığını ben bir türlü bulamadım. Şimdi Avata'nın en dolusu galiba. Aynen 5900 ringgit. 5899 çarpı 3.96 dersek 23.300 lira. Bu çok daha ucuz. Yani burada çok ucuz. Bir şey var. Mini 2 var. Gerçi 3'ü çıktı da bunun.
Mini 2 burada ne kadarmış bakalım.
Mesela Mini 2 kombosu 2500. 2500 ringgit. 3.96 dersek 10.000 lira bedava.
Vallahi bedava.
Vallahi bedava. Bir şey bu bayağı pahalı. Mavic 3 Cine Premium Combo 22.899 ringgit çarpı 3.96 der isek 90.000 lira. Ama hak ediyordur büyük ihtimalle. AVM'den çıkınca karşıda yine bir Apple mağazası var. Yine aynı Switch mi artık? Switch mi ne? Ya ben şu Apple Ultra'lara bakmak istiyorum. Watch Ultra'lara saat de daha bir türlü göremedim ya hiçbir yerde. Onlar da değil ki. Ha, içeriye koymuşlar. Şu.
512 GB'lı
14 Plus'ın 512 GB'lı.
6199 ringgit çarpı 3.96 dersek 24.500 lira gibi bir para yapıyor. Burada 13'ler var. 13 ne kadarmış? 512 GB'lığını söyleyeyim. 5200 ringgit. Hemen şöyle SHD fiyatını verelim hatta. 5199 ringgit çarpı 3.96 dersek 21.000 lira. Yani 20.500.
512'li.
Aynen 512 GB yani.
13 ama Pro değil.
Evet. Herkes her şeyi de açık bırakmış. Gibi gibi gibi. Pro. Pahalıymış ama. Ya bu neyse artık en pahalısı. Şöyle gölge yapayım. En pahalısı bu. Yani
799.
14.799 çarpı 3.96 der isek şu bilgisayar 58.000 lira.
Yani şöyle 58 bin lira olan, 1 TB olan ve 32 GB'lık da hafızası olan. Değil mi? Bunların
1 TB SSD, RAM'i de 32 GB olan. Yani AVM'miz burası. Plaza Low Yat. Teknoloji mağazası, teknoloji AVM'sinden de bu kadardı. Videoyu buraya kadar izleyip bize ve kanala destek olduğunuz için çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.